Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu çalışmalarımı gerçekten destekliyor. Şimdi, bugünün duygusal hikayesine geçelim. T V ve sinemanın en sevilen isimlerinden Türk oyuncu Gökberk Demirci. Dünyanın dört bir yanındaki hayranlarının kalbine dokunan bir röportajın ardından tekrar spot ışıklarının altında. Tanınmış bir İstanbul dergisiyle yaptığı derin ve dürüst bir sohbette. Şöhret, hayatın zorlukları ve özellikle aşk hakkında içini döktü. İnterneti sallayan cümle basit ama güçlüydü. Gerçek aşk bir kere yaşanır. Milyonları etkileyen bir itiraf. Röportaj yeni filminin tanıtımının bir parçasıydı, ancak bu sefer Gökberk her zamankinden daha açıktı. Şaka yapmıyor. Sorulardan kaçınmıyor veya mizahın arkasına saklanmıyordu. Bunun yerine sakin, neredeyse duygusal bir şekilde konuşuyordu. Aşk konusu açıldığında sesi yumuşadı. Şöyle dedi. Birçok ilişkiniz olabilir ama gerçek aşk, sizi değiştiren aşk, sadece bir kez gelir. Ve geldiğinde sonsuza dek iz bırakır. Gazeteciler yüzünün ciddileştiğini, hatta biraz üzgün olduğunu söylediler, sanki çok önemli birini hatırlıyormuş gibi. Hayranları sözlerini Özge Yağız'a bağladı. Kamuoyunun bu açıklamayı birçok kişinin en büyük aşkı olduğuna inandığı kişiyle, Özge Yağız'la bağdaştırması uzun sürmedi. Herhangi bir isim zikretmese de, hayranları kimi kastettiğini anında anladı. Sosyal medya dakikalar içinde patladı. Manşetler, onu hala seviyor, dedi. Ve milyonlarca kişi röportajı tekrar paylaştı. Gökberk Talks About Oz ve True Love gibi hashtagler Türkiye, Latin Amerika ve İspanya'da trend konu haline geldi. Hayranları her şeyi analiz etti, ses tonunu, gözlerini, hatta bir kez demeden önceki duraksamayı bile. Aşk üzerine olgun bir düşünce. Romantik teorilerin ötesinde, röportaj Gökberk'in duygusal olarak ne kadar büyüdüğünü gösterdi. Medya baskısı altında bir ilişkiyi güçlü tutmanın ne kadar